Değil mi?
Evet, ismim Yakup.
Şey, mikrofonu biraz kulağına yaklaştırır mısın?
Yaklaştırdım.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki arkadaşlar. Bugün yanımda Hasan var arkadaşlar. Hasan hoş geldin.
Ben var.
Biraz yaklaş lan kamera.
Yeğenim ben var bugün.
Evet arkadaşlar, bugün lobileri trolleyeceğiz.
Umarım güzel olur.
Kız sesiyle lobileri trolleyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Evet, şimdi başlayalım lan, dur onları bir kapat.
Merhaba.
Bak şimdi sana bir hikayemi anlatayım kanka. Adam bana dedi ki bana bir tane uçak at dedi. Sana Royal Pass alacağım dedi, tamam mı?
Evet.
Ben de attım adama Royal Pass'ını. Ay uçağını attım kanka.
Evet.
Almadı ibinenin oğlu bana.
Lan. İnce konuş, Allah belanı vermesin.
Evet. Tamam. Merhaba.
Vallahi merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ama
Emülatör geldi vay.
merhaba.
Hanginiz emülatör lan?
Benim bana öyle bakma.
Ödekte.
Efendim? Aa, bak.
Bir emülatör geldi.
Merhaba. Merhaba.
Hesap takası ya, ama senin hesap kötü be. At takımdan.
Merhabalar.
Merhabalar.
Aleykümselam.
Ya abi hesap takası diye gelmiş ya. Merhabalar. Mikrofon var mı?
Oynayacak mısınız?
Oynayalım. İsmin ne?
Yakup.
Yakup mu?
Evet.
Sen Royal Pass almışsın galiba.
Müzik başlatıyorum o zaman.
Şey başlatmasan az konuşsak sonra başlasın olmaz mı?
Olur. Ne konuşalım?
Royal Pass'ı ne zaman aldın? Bayağı kasmışsın çünkü de.
Evet, yeni açmış.
He.
Sezon başı açtım. Aynen.
Nerelisi?
Mardinliyim.
Mardin. Neresinde?
Aynen. Kızıltepe.
Kızıltepe. Güzel. Oralar çok güzel.
Sen nerelisin?
Ben Antalya.
Aynen. Kaç yaşındasın?
Yaşın kaçtı senin?
Senin kaç?
Ne yapmış?
Efendim?
Ne yapmış?
Senin kaç yaş?
Benim yaşım mı?
Benim 16. 17.
Benim 15.
Benimki de 16.
Hmm. Senin cihazın ne? Neyden oynuyorsun sen?
iPhone.
iPhone 5 mi 6 mı?
6.
6. Kaç FPS alıyorsun?
Hı hı. Annem.
Kaç FPS alıyorsun?
Anlamadım, sesin bulanık geliyor.
Kaç FPS alıyorsun? Yani oyun kaliten güzel mi?
Evet, oyun kalitem güzel.
Hmm.
Çok iyi bayağı.
Kardeşin var mı senin?
Evet var.
Hmm. Adı ne?
Aynen. Hepsini merak mı ediyorsun?
Yani sohbet olsun.
Ya zaten iki tane var.
Hmm.
Aynen.
Şey ismi Yakup'tu değil mi?
Erkek. Evet, ismim Yakup.
Şey mikrofonu biraz kulağına yaklaştırır mısın?
Yaklaştırdım.
Lan bu mikrofon anasını şey yaptım lan.
<laughs> Dur dur şu an.
Abi gülesim geldi. Aa.
Yaklaştırma. Ay, devam ediyoruz mu?
Evet devam et. Böyle iki üç tane daha yakaladım.
Sesim alıştı ya. Sesim alıştı.
Alışkanlık aynen. Öyle konuş kanka. Böyle azıcık bir şey daha uzatarak konuş. İncedim merhaba falan böyle.
Tamam.
Dur bir dakika şu Roxy'ye desene bir gelsin. Ya. Ya ama sikerim şimdi daha şey hadi.
Çok komik daha.
Allah.
Aha.
Kanka böyle çok şey ayrıntılı sorma soruları.
Oğlum konuşacak bir şey yok. Tamam merhaba. Nerelisin? Nerede oturuyorsun? İsmin ne? Tamam.
He oyunun neydi? Şey oyun hangi cihazda oynuyorsun? Öyle şeyler sor.
Tamam onlar bitti. Başka?
Sen şey de ben şu telefonu alayım mı? Şey onu alayım mı?
He, tamam.
Şunu alayım mı?
Tamam. Tamam.
YouTube kanalı açayım mı ben?
Merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. İsmin ne?
A- Abi Şahin.
Şahin. Şu fotoğraf
Abi ben Suri Suri.
Suri.
Evet. Fotoğraf.
Fotoğraf güzelmiş. Yaşın kaç senin?
Abi kaç lazım?
Senin yaşın kaç?
Abi kaç lazım kaç?
Kaç? Senin cihazın ne?
Cihaz mı? Sana ne lazım?
Evet. 9 Pro. Güzelmiş.
Aynen.
Onu nereden aldın sen?
Aynen.
Bayağı iyi bir telefon çünkü.
Nereden, nereden mi aldım?
Evet.
İnternetten aldım. Ama Türk şeyi.
Hmm.
Türk malı mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz siz?
Evet.
Aynen. Kanka Türk'üm ha bu arada, Adanalıyım.
Adana'da ha. Zaten belliydi yani.
Aynen.
Pek Suriyeli'ye benzemiyordun.
Sen ya bırak Allah'ını ya. Kendimi.
Neden?
Ne bileyim, sevmiyorum ya kendimi.
Olsun. Sen de güzelsin. Fotoğraftaki sensen eğer.
Eyvallah ciğerim benim. İnanmıyorsan telefon numaramı vereyim.
Olur.
Kulağım ağrıyor.
Hoparlörü kulağına bir getirebilir misin?
Getirdim. Söyle bakayım. Dönme ama.
Sesim iyi geliyor mu sana şimdi?
Geliyor geliyor. Bir dakika bir dakika.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Hasan nerede?
<laughs> Giriyor adam.
İsmin ne senin?
Mustafa.
Mustafa.
Oda kart oynayalım mı?
Bakayım var mı bende?
Bir haftası. Bende var bir hafta sınırsız.
Bir dakika hemen geliyorum. Kalır mısın odada? Şey, sen hangi cihazdan oynuyorsun?
Redmi Note 8.
Redmi Note 8. Kaç FPS alıyorsun?
Vallahi onu bilmiyorum da. FPS ne oluyor?
Yani görüntü ayarı.
Ha, şeyde HD'de oynuyorum.
HD'de. Kaç parmak oynuyorsun?
3.
3 parmak. Bence 4 daha güzel olabilirdi.
Ya 4 oynuyorum da bazen 3 bazen 4. Nişan alma yerim şeyde. Sağda yukarıda o da 4'e geçebiliyor bazen.
Şey, sen hile misin acaba? Biraz KD yüksek geldi bana da. Yok, seninki daha yüksek geldi bana. Ben ligim düşük o yüzden de.
Aynen. Hangi silah da güzel oynuyor? Ona göre oynayalım.
Ben pompalıda daha güzel oynuyorum.
Oynayalım diyorsan şu elimdekini oynayalım mı?
Bu pompalıda.
Evet. Beşli.
Şey, sen şu an mikrofonda mı oynuyorsun, kulaklıktan mı?
Kulaklıkta oynuyorum ben.
Kulaklıktan. Sesi biraz açar mısın?
Sesim açık. Buyur.
Full mü yani?
Yani yarısından çok.
Ya fulllesen daha iyi olur çünkü pek iyi olmuyor da.
Evet. Yani full'a yakın. Tamam fullledim.
Yankı yapıyor o yüzden.
Tamam.
Fullledin mi?
Evet.
Sesim iyi geliyor mu şimdi sana? Yankılanmıyor değil mi?
Yo yani ses güzel geliyor.
Tamam. Sana bir şey diyeceğim. İyi dinle bak şimdi.
Söyle.
<laughs>
Seymencan, sevgilin var mı?
Evet var.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Gayet eğlenceli bir videoydu bence. Ben burada gülmekten öldüm arkada. İlk deneyimimiz arkadaşlar. Yani eğer devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, şimdilik görüşmek üzere. Bye bye.